Usta Sensin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Opel Astra, Opel Vectra kumandasının pilini nasıl değiştireceğimizi göstereceğiz. Birlikte yapacağız bunu. Arkadaşlar, kumanda tipi bu şekil olan kumandalarda, sustalı olanlarda, bu kumanda zaten henüz daha yapılmamış bir kumanda. Sadece temsil olarak göstereceğim burada. Aslında çok basit. Bunlarda kullanılan pil, para pil dediğimiz yirmi otuz iki olan piller kullanılıyor. Bunun için yapmamız gereken tek şey, önce sustasını açıp arka taraftan kapağını elimizle birazcık kastırıp açıyoruz. Pili bir kastırma yardımıyla içinden çıkarmamız gerekecek. Eski pili çıkardıktan sonra yeni pile yeni pili yuvasına takacağız ve arkasından kapağı bastırarak kapatacağız. Kumandamız kullanmaya hazır.